Zeynep Özde, Belgin Hatun karakterini canlandırmaktadır. 41 yaşındadır. Ankara'da doğmuştur. Fahriye Evcen, Akça Hatun karakterini canlandırmaktadır. 35 yaşındadır. Almanya'da doğmuştur. Barış Arduç, Alparslan karakterini canlandırmaktadır. 34 yaşındadır. İsviçre'de doğmuştur. Rabia Soytürk, Karaca Hatun karakterini canlandırmaktadır. 23 yaşındadır. İstanbul'da doğmuştur. Esra Kızıldoğan, Haturcan Hatun karakterini canlandırmaktadır. 40 yaşındadır. İzmir'de doğmuştur. Esila Umut, Cevher Hatun karakterini canlandırmaktadır. 20 yaşındadır. İzmir'de doğmuştur. Mehmet Özgür, Nizamülk karakterini canlandırmaktadır. 51 yaşındadır. Antalya'da doğmuştur. Yurdaer Okur, Tuğrul Kozan karakterini canlandırmaktadır. 47 yaşındadır. Rize'de doğmuştur. Fırat Topkorur, Alpagut karakterini canlandırmaktadır. 40 yaşındadır. İzmir'de doğmuştur. Barış Bağcı, Tuğrul Bey karakterini canlandırmaktadır. 46 yaşındadır. Karaman'da doğmuştur. Gizem Karaca, Endokya karakterini canlandırmaktadır. 29 yaşındadır. İstanbul'da doğmuştur. Erdinç Güleler, Çağrı Bey karakterini canlandırmaktadır. 51 yaşındadır. İzmit'te doğmuştur. Betül Çobanoğlu, Selcan Hatun karakterini canlandırmaktadır. 47 yaşındadır. Ankara'da doğmuştur. Ayşegül Ünsal, Akınay Hatun karakterini canlandırmaktadır. 48 yaşındadır. İstanbul'da doğmuştur. Sarp Leventoğlu, Roman Diyajon karakterini canlandırmaktadır. 40 yaşındadır. Ankara'da doğmuştur.